Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a güzel ücretsiz ödüller gelmiş. Bugün onları açacağız. Arkadaşlar ben bundan bir tane açtım. Sprout'a çıktım. Hipercharge'dan açtım. Sprout'a çıktı. Arkadaşlar bu hesap benim kızları trollediğim hesap. İstek atabilirsiniz. Yani. Şimdi ilk başta diğer hipercharge'ımızı açalım. Hipercharge'ımızı. Hadi güzel birisine gelsin. Gene gel, Cine geldi yani. Bu arada şey yorum. Şimdi şunu alak. Arkadaşlar en güzellerini en sona saklayacağım. Ha. <coughs> Çok güzel rozet. Ya! Ya! Of ya. Oğlum çıksana. Destansı olup durdu. Ya of ya. Neyse daha star hediyeler. Orada star hediyelerinden bir şey bile çıkmayacak. Ah be. Destansı. O ne? <laughs> Allah'ım lütfen bir karakter. Hiper şarj çıktı. Bak. Supercell. Mega kutuları geri getir Allah aşkına, gözünü seveyim ya. Bitti. Lan. Oğlum. Arkadaşlar. Az önce Dynamike'a kostüm geldi kendi kendine. Romantik Dynamike. Bence güzel bir kostüm. Diğer hesabımıza geçelim. O hesaba da şöyle geçeceğim. Çıkış yap. Tabii ki de çıkış yapmıyorum arkadaşlar. Hemen girelim bu arada, şunu bir yiyeyim. <coughs> Boyum var. He tam buradan gelen de diyemiş. Şuradan. Oynamadım ki hiç. Şimdi bu arkadaşlar baba pro hesap. <coughs> Ağzımda şimdi bir şey. Hiper charge. Poco. Tamam. Ya Emze niye geldi be? Ama bu hesapta güzel bir karakter yok. Sıra şunlar. Arkadaşlar en büyük destansı çıkıyormuş. Galiba en büyük. Demedim.
Neyse. Aa! Oha lan, çok iyi kostüm. Son hediyeden çıkmış. Arkadaşlar bak, ben bu hesapta hiçbir şey çıkartamadığıma şu an yemin edebilirim. <laughs> Ay. Hipercharge çıkacak. Ay, yemin ederim. Oha. Abi şaka ya. Gizemli çıktı. Benim yani şu an çok şanslı bir insan. Bir tane daha karakter çıksa var ya, çok mutlu olacağım. Bir tane başka bir taktik. Neyse hasta olur. Hiçbir şey çıkmayacak. Bulun şöyle bir şey çıktı. Oo be, az önce nasıl bitti? Ama ben de bittim. <laughs> Ya o nasıl ya? WİLLOW. Bir şey diyeyim mi? Ben hiç beklemiyordum. Ve ben hayatımda hiç böyle bir karakter çıkarmayan bir insanım. Neyse arkadaşlar, yani bay bay diyeyim, başka bir hesap yok. Aa, babamın telefonu var. Babamın telefonu getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi babamın telefonunu aldım. Şu an gözüküyor mu? Bakın. Babamın telefonu şu an. Yüklen. Star gücü. O bunları ben daha açmadım, doğru ya. Hiçbir şey çıkmaz ya. 3. Nita'nın kostümü çıktı. Sesi aç. Sesi aç. Ses. Lan telefon kapandı. Durun bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Lan parmakçı olmuyor. Tamam. Parmak ucu bir açılmadı. Sprey güzel bu arada. Ya da kötü, hiç bilmem. Şunları açalım. Ya 20. Ya çok şanslıyım abi. Babamın telefonunda iyi ki var. Babamın telefonunda niye var diye sorarsanız ara sıra babamla da oynuyoruz. İyidir. Aa, bundan gelmiş. What be? What be? Rico tamam. Bir saniye. Şunu alak. Güzel bence. Bu arada ben Baba Pro hesabımda almamışım. Sonra alırız. Supercell bu arada teşekkürler. Lan! Bir saniye. Şu an deliriyorum. Efsanevi. Arkadaşlar kendi kendim. Ya of ya. Of ya delireceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu hesap çok şanslı. Değilmiş. Şu an delire delire bastım. Neyse şimdi bunu açalım. Destansı.
Ne ediyorsun Seher?
Oturuyorum. Nasıl duruyorum? <laughs> Yemin ederim. Benim az önce zaten şey çıkmasına hiç... Bundan sonra artık bir şey yok.
Saniyen var mı?
Gizemli. Bir saniye gizemli. Ya bir şey de çık be. Esasında hiçbir şey çıkmayacak. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Aa, bitti. Hesapta bir şey bile çıkartamadım. Hesapta 28 tane karakter var. Sizce nasıl? İyi bir hesap. Bence çok güzel bir hesap. Arkadaşlar şurada gizemli olduğu zaman yarın yine açacağız. Efsaneviyi de açacağız. Bay bay.